Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adım Barkın, 21 yaşındayım. İngiliz bir firmada hem kahve eğitmenliği hem de vardiya müdürlüğü yapıyorum. Neden buradasın diye soracak olursanız, bu aralar editörlüğe biraz kafayı takmış durumdayım. Hem de aynı zamanda YouTube'a da video çekmek istiyordum. Bundan dolayı YouTube'a başlamak istedim. Hem de edit işte ne bileyim edit hakkında deneyimim olsun istedim. Onun dışında neler yapacaksın dersen genellikle motovlog çekeceğim. Ama bir R25 projem var, işte bu gördüğünüz motor. Endonezya'dan parça sipariş verdim. Şu an yoldalar. İşte parçalarım geldikten sonra büyük ihtimal motoru boyatacağım. Kafama yatan bir stickercı olursa büyük sticker de yapabilirim. Yani boyatmama taraftarıyım açıkçası ama hani istediğim proje biraz boyaya itiyor beni. Çünkü kalıp işte parçalar biraz daha değişecek, kalıp lazım oluyor. Ondan dolayı çok ilgilenemiyor stickercılar da. Ben de bu yüzden boyaya karar verdim. İşte ne bileyim boyadıktan sonra kendim üzerine farklı stickerlar, yine güzel detaylar yapmayı düşünüyorum. Onun dışında hangi motorlara sahip oldum onu sayayım isterseniz. İlk motorum MT-125'ti. 18 yaşında sahip oldum. İkinci motorum R25'ti. Ona da 18 yaşında sahip oldum. Onu satıp araba alma isteği doğdu bende. Bir araba serüvenim oldu. Olmaz olaydı. Onu da sattım, sonra MT-25 aldım. Sonra MT-7'ye geçiş yapmıştım. MT-7'yi biraz fazla hızlı kullandığım için, bir de hırsızlar dadandığı için MT-7'yi satma durumunda kaldım. X-Max aldım birazcık daha güvenli olduğu için. Onunla da bir 1400 kilometre kadar uzun yol deneyimim oldu. Gerçekten keyifliydi. Sonra ekonomik sıkıntılardan dolayı X-Max'i satmak zorunda kaldım. Aslında kötü de bir fiyata sattım bence. Yeni kasa X-Max'i Ağustos ayında 36 bin lira gibi bir fiyata verdim. Tabi o zamanki şartlar bunu gerektiriyordu. Sonra X-Max'i satıp Fiddle 125 aldım. 2018 model, karbüratörlü olan hem de. Yani açıkçası attan inip eşeğe binmek gibi bir şey oldu. Kötü bir serüven oldu. Sonra biraz durumları toparladım. Ben MT-7'yi 34 bin liraya satmıştım. Sattığım fiyata bulamıyordum. Eylül'ün son zamanlarına doğruydu. Ben de dedim ki farklı bir şeyler yapayım. Sürekli araştırdım. Böyle ne bileyim. Yani sürekli forum sitelerinde bulundum. Sonra karşıma biraz R25 custom projeleri çıktı. Yabancı ülkelerde genellikle oluyor. Türkiye'de de oluyor ama yabancı ülke daha böyle daha fazla. Ondan sonra motorumu satmaya çalıştım. Biraz uzun sürdü. Bir ay kadar bir süreç gerçekleşti. Bir ayın sonunda motorumu sattım. Zaten o süreçte de bu arada koyacağım parçaların siparişini vermiştim. Hala da yoldalar zaten. Yani şöyle söyleyeyim, Eylül'ün sonuna doğru sipariş verdim. Ekim'in sonu oldu. Hala yolda. Endonezya'dan geldiği için ve yapan adam kötü kargoya verdiği için biraz uzun sürüyor. Gemiyle geliyor. Takipsiz kargo diyorlar.
Fidalı sattığımız sabah kendime motor arayışına geçtim. Öğlen saatlerinde de bu şu an kullandığım motoru buldum. Yine dediğim gibi aynı süreçte yine birçok malzememi de aldım. İşte şu an parçalarımı bekliyorum. Bakalım parçalar gelince güzel bir custom projemiz olacağını düşünüyorum. Türkiye'de tek diyemem ama Türkiye'de yapan sayılı insanlar var. Ama bence yaptığım kombinasyon kendime has bir kombinasyon olacak en azından Türkiye'de. O yüzden memnun kalacağımı düşünüyorum. Bence gören insanların da hoşuna gidecek. Bu YouTube mecrasında yeni olduğum için hani bu kadar fazla insana hitap etmeye çalıştığım için biraz heyecanlıyım. Kusuruma bakmayın, hani tekli olabiliyorum bazen, ne anlatacağımı bilmiyor olabilirim. Hani bunu zamanla aşacağımızı düşünüyorum. Zaten hani sürekli insanlarla iç içe olduğum için iletişim konusunda sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum. Siz yine herhangi bir sıkıntı gördüğünüz zaman, herhangi bir şikayetiniz olduğu zaman bana belirtebilirsiniz yorumlarda. Sevinirim hatta. Çünkü sürekli gelecek her bildirim bizi daha çok kuvvetlendirir. Ben şu aradan bir kaçayım. Öyle yani. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Akşam da güzel bir çekim yapacağım bu video için. 29 Ekim için güzel bir çalışma yapmışlar Bağdat Caddesi'nde. Zaten o civarda çalışıyorum. Hani sabah erken saatlerde işe giderken gördüm. Bayağı da hoşuma gitti. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. GoPro'nun da açıkçası bu nimetinden yararlanıyorum. Ayrıca GoPro hani biraz güzel bir çekim yapıyor ama biraz meşakkatli. İşte adaptörüydü, ne bileyim nereye koyacağındı, o suydu bu suydu. Biraz zor bir iş ama sanırım çözeceğim gibi. Şu anlık çözdüm ama bu geçici bir çözüm oldu. Hani eğer çözersem de bununla ilgili bir video atabilirim. Çünkü hani açıkçası kendi aradığımı bulamadım. Çok fazla video var ama kendi aradığımı bulamadım. Bununla ilgili bir videoda çekeceğimi düşünüyorum. Şimdilik isterseniz bu videoyu biraz kısa tutalım. Hani kendime anlattığım kısa bir video olsun. Hani neler yapacağımıza dair bir video olsun. Bundan sonraki videolarda aklıma ne geldikçe çekmeye çalışacağım. Anılarımı daha çok sizinle paylaşmaya çalışacağım. Hani benim için de bir anı olacak, sizin için de. Hani açıkçası desteklerseniz sevinirim. Dediğim gibi herhangi bir eksik gördüğünüz zaman lütfen söyleyin ki hani ben kendi o eksiğimi görüp en azından kendi eksiklerimi görüp düzeltmiş olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Esenle kalın. Aynen.
Dur lan.